Hemen tarifin yapılışıyla başlıyorum. Kek için gerekli olan malzemeler dört tane yumurta, bir su bardağı toz şeker, kullandığım bardak ölçüsü iki yüz mililitre. Şeker ve yumurtayı dört beş dakika çırpalım. Şeker ve yumurtayı çırptım. Diğer malzemeleri ekliyorum. bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı da su. Telde biraz karıştırıp kuru malzemeleri ekleyelim. Kasenin içerisine üç yemek kaşığı kakao, bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu, iki buçuk su bardağı da un var. Hepsini eleyerek ekledim. Bu tarifte ben kek kalıbı kullanıyorum ama isterseniz kelepçeli kalıpta, büyük bir kelepçeli kalıpta ya da büyük bir borcamda da tarifi hazırlayabilirsiniz. Fırını yüz yetmiş derecede ısıttım. Sıcak fırında keki pişirmemiz gerekiyor. Alt üst ayarda pişecek. E, fırından aldıktan sonra da üzerine süt dökeceğim. yirmi beş dakika kadar bir sürede kek pişti. E, fırını şu an kapattım. Telin üzerine biraz ılınmaya bırakıyorum. Bir beş dakika geçtikten sonra üzerine iki su bardağı soğuk süt ilave edeceğim. Keki benim gibi kek kalıbında yaptıysanız sütü döktükten sonra hiç bekletmeden hemen ters çevirelim. Çünkü kek çok yumuşadığı için çıkartırken sorun olabilir. Şu an hala çok sıcak. Şimdi süslemeye geçiyorum. Daha önce elimde erittiğim bitter çikolata vardı, fazla gelmişti. E, donduktan sonra ben onu tekrar benmari usulü erittim. Burada elli gram kadar bitter çikolata var. Benmari usulü eritip üzerine ekliyorum. Çok az da sütlü çikolata vardı. Onları da tekrar benmari usulü erittim. Birbirine karıştırmadım, e, iki renkli gibi gözükmesi için. Bunu da ince ince döküyorum.
Kek harcını suyla hazırlamıştım. Piştikten sonra da üzerine iki su bardağı soğuk süt ilave ettim. Çikolatayı da süsledim. Çok güzel gözüküyor. Daha önce bu tarifi ben çok defa yaptım. Gerçekten çok lezzetli ve süt tamamen kekin her yerine işlemiş durumda. Tarifi umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca yapanlardan da yorum bekliyorum. Videoları izledikten sonra beğeni bırakmayı unutmayın. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.